Videodayız şu anda.
Ha.
Geziyoruz şu anda. Hadi gelin dönelim şöyle.
En iyisi.
Gel yanıma, gel yanıma.
Tamam.
Dönüyoruz. Oleysi.
Arkaya
Melek yetiş.
Daha ne kadar döneceğiz?
<laughs> Daha gidiyoruz.
Ne oldu?
Sen de mi çekeyim? Tamam. Kadın da ağzını kapatıyor. Allah'ım ya Resulallah. Bir tane akıl yok ki bu şehirde.
Hala videoda mı?
Hala mı video?
Evet.
Bayağı eğlendin yani.
Şu an tur, tur yapıyoruz.
Konuşurken. Aynen burada yapalım onu burada.
Artist.
Hande Tur'a hoş geldiniz.
Burada yapalım şimdi.
Lütfen şimdi burayı arkaya geliyoruz.
Sessiz ol hoca.
Dön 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 dön.
Şimdi yine mi yapacağız? Dur dur bir dakika dur. Başlayacağız şimdi. Heh.
Video cami var.
Şimdi şöyle dönüyoruz.
Ne telefon?
Böyle.
Gel. İki tarafını sarsan mı?
Dön.
Güzel oldu bence.
Çok zevkli. İnsanlar bize deli diye bakıyorlar.
Oleysi.
Baksınlar.
Geziyoruz biz. Başka gezegenden geldik.
Güzel, başım döndü. <laughs> Gerçekten.
Gözüm döndü.
Başım döndü yani. Ben nerede bekleyeyim?
İstediğin yerde. Gölgede otur şurada.
Melek Hanım.
Kapat artık hadi.